Kahvaltıdan sonra bir kahveyi hak ettik bence. Bu arada hepimiz kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Görmüş olduğunuz gibi güzel bir pazar kahvaltısı hazırladık. Onu yaptık, evi toparladık falan filan. Şimdi bir e, kahve içmeye gideceğiz. Bir de e, D N R'da bir kitap alana bir kitap bedavaymış. Kitap bakacağım, hani belki istediğim kitaplar öyle kampanyadaysa almayı düşünüyorum. Dediğim gibi de bir kahve içeceğiz. Sonra geliriz. Bilmem. Fiyatı yazmıyor. Fiyat yazıyor mu?
Oyunları yok ya daha.
Bunun mu oyunları yok?
Ha.
Bizdekinin var o zaman.
Tabii canım.
Bizdeki zaten dört.
Şey yani. Dörtteki oyunları beşe böyle biraz görselini daha böyle iyi yapıp
Farkı ne dörtle bunun?
dörtle bu beş işte yeni oyunlar çıkacak ya. dört K bilmem ne zart böyle.
Hmm.
Daha görüntü kalitesi iyi oyunlar çıkacak. Onlar dörtte çalışmayacak, beşte çalışacak.
Hmm. Sen elindekiyle oyna, boş ver.
Ben ne bileyim ya ben.
<laughs> Gidip ona o kadar para veremem şu an. Baksana oyun bile sekiz yüz lira. Bu ne oyunu ki? Buna sekiz yüz lira vereceğim.
Last of Us doksan dokuz lira.
Ne?
Last of Us doksan dokuz lira.
Neyse o ucuzmuş. Almak istersen alabilirsin. <laughs> Baksana şunun fiyatı beş yüz, sekiz yüz. Gerek yok, boş ver. Aya bakar mısınız? Ne kadar güzel.
Evet, biz şimdi evimize geldik. Hava gündüz çok güzeldi, evet, ona hemfikirim ama yani güneşli daha doğrusu, evden bakınca çok güzel gözüküyordu ama dışarı çıktığımızda acayip bir soğuk vardı. Biraz böyle dolaştık, işte kahve içtik. D N R'a girdim ben bu arada. Hani bir kitap alana bir kitap bedavaydı ama bence öyle bir bedavalık bir şey yoktu. <laughs> Yani bir de istediğim kitaplar değildi. Öyle söyleyeyim. O yüzden almadım. Ama e, mesela bir kitap alacaktım. Fiyatına baktım elli iki liraydı. Kitap yurdundan baktım yirmi sekiz liraydı. Direkt tabii ki de böyle hızlıca kitabı yerine bıraktım. Dedim ki kitap yurdundan birkaç tane kitap sipariş ederim. Yani zaten orası daha uygun bence D N R'dan. Biz sadece Çağrı'ya şey aldık Media Market'ten. Hmm, şundan. Saç sakal tıraş makinesinden. Hı. Gerçi Çağrı açmış ama yine size göstereyim ben onu, hangisini aldığımızı. Aldığımız tıraş makinesi Philips'in yedi aparatlı, çelik bıçaklı olması lazım çünkü öyle okumuştuk. Saç sakal ve böyle burundaki minik kıllar için <laughs> kullanılabiliyor. Zaten Çağrı hemen şarja takmış. Biz bunu iki yüz elli T L'ye aldık. Gayet uygundu fiyatı. Burada aparatları var. Tabii bunlar ne işe yarıyor ben bilmem. Bunları Çağrı kullandıkça artık deneyimleyeceğiz. Çağrı bunu sakalı için aldı. Saçına asla sürmez. Kendi yapmaz, bana da yaptırmaz. Şimdi hep baktığın zaman şöyle. Şunu da koy. Aynı gibi bir şey. Yani ne farkı var acaba? Ya da numaraları farkı vardır. Evet. Kendim soruyorum, kendim cevap veriyorum. Burada da işte garanti belgesi, nasıl kullanıldığı falan filan var. Bakalım. Şarjda zaten şu an. Çağrı kullansın. Memnun kalırsa size de bilgi veririm. Şimdi bunları buraya koyalım. Evet, şimdi bunları yerlerine yerleştirdim. Tıraş makinesi şarjda. Dolsun bakalım nasıl, hani memnun kalacak mı Çağrı? Ben şimdi çay demledim. Çayın olmasını bekliyorum. Ve pazar günlerinin, ya hafta sonlarının daha doğrusu vazgeçilmezi nedir? Çamaşır yıkamak. Yani dün iki posta, yok dün üç posta çamaşır yıkadım. Bugün de siyahlar kaldı. Siyahları yıkayacağım. Ve bu haftaki çamaşır yıkama faslımızı bitirmiş bulunuyoruz. Belki yarın şey yaparım. Hmm, ütü. Uzun zamandır ütü yapmadım. Yapayım bari, özlemiştir beni. Evet, dün size en son yarın kalkınca ütü yapacağım demiştim. Ama tabii ki de ütü yapmıyorum. Kurabiye yapacağım ama bu kurabiye deneme kurabiyesi olacak. Çünkü en son, yani iki sene önce falan ben kurabiye yaptığımda fırını pişirmemiştim.
Neden pişirmediğine dair de e, bir bilgim yok. Sırf tekrar hani kurabiye pişirecek mi denemek için yapmak istiyorum. O yüzden tereyağı yerine margarin kullandım. Tereyağını ziyan etmek istemedim pişmezse diye. Burada yüz yirmi beş gram e, margarin var. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. E, bir çay bardağı pudra şekeri, bir çay bardağı nişasta. Ben buğday nişastası kullandım. Bir adet kabartma tozu, bir adet de vanilya ve tabii ki de klasik tariflerin olmazsa olmazı aldığı kadar un. Umarım pişer. Ben kurabiye çok severim. Fırın pişirmiyor diye kurabiye yapmıyordum uzun zamandır. Onu yapmak istiyorum. Pudra şekeri ve nişastayı ekledim. Margarini dışarı çıkarmıştım on iki buçuk gibi. İyice oda sıcaklığında kalsın diye. O yüzden yani öyle olunca, oda sıcaklığında kalınca yoğurmak daha kolay oluyor. Tırnaklarımı da kestim yapacağım diye. Çok uzun değildi ama yine hamur işi vesaire elimi sokacağım şeylerde tırnaklarımı kesmeyi tercih ediyorum. Böyle güzelce iki tane yağımızı, sıvı yağımızı ve margarin, margarinimizi, pudra şekerimizi, buğday nişastamızı güzelce yediriyoruz. İyice ezeyim de ondan sonra ununu ve kabartma tozunu vesaire ekleyeceğim. Ben kurabiye yoğururken telefonumun şarjı bitmiş ve kapanmış. Ben çekiyor sanıyorum orada, kendi kendime konuşuyorum falan. Ama kurabiyelerimizi güzelce yuvarladım. Bazıları büyük, bazıları küçük. O da son böyle biraz hamur kaldı. Tekrardan yaptığım kurabiyelerin üzerine ekledim. O yüzden bazıları küçük, bazıları büyük. Şimdi fırına vereceğim. Bakalım inşallah olur ya. Lütfen, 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 lütfen olsun. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Ben tadına baktım, çok güzel olmuş ama hep çatladı böyle. Şimdi üzerlerinde ilk sıcaklığı geçti. Pudra şekeri döküyorum.
Şöyle biraz daha alalım. Hmm, oh çok güzel. Bu kadar yeterli olacaktır. Şuraları da biraz daha ekleyeyim. Bu arada ben bu tarifi YouTube'da Annemle Kolay Tarifler diye bir kanal var. Orada gördüm. Oradan aldım. Oradaki tarifte kurabiyelerde işte damla çikolata vardı. Çikolatalı sosla bulandırıyorlardı ama ben sadece böyle un kurabiyesi yapmak istediğim için hiçbir şey eklemedim. Ki zaten deneme amaçlı yapmıştım bu kurabiyeyi de. Piştiğine göre bundan sonra muhakkak kurabiye yaparım. Çünkü ben kurabiyeyi çok seviyorum. Evet, bizim payımıza düşen kurabiye bu kadar kaldı. Biz aile apartmanında oturduğumuz için herkese dağıttım. Bu da bizim payımız. Gerçi yine bayağı kalmış bize. Şimdi çayımı demledim. Güzelce kurabiyelerimizi yiyeceğiz. Bu arada bugünlük benden bu kadar. Beni buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.